E A F C yirmi beşin beşinci sezonu gelecek senin geldi. Şimdi bu sezon neler kazanacağız onlara bir göz atalım. bir, iki, üç, dörtte klasik paketler. beşte Samuel Lino kartını veriyor. Fodder. Gerçi yeni başlayanlar için burada iyi olabilir bu kart. Ama oyuna eski başlayanlar için şu an için bu fodder sayılır. onuncu levele kadar pek bir şey yok. onuncu levelde final yolu kartları geliyor. Bu kartlar finale kadar çıkarsa oyuncular daha da yükselecek. Şu anlık pek kullanılabilir görünmüyorlar. Yine yeni başlayanlar için bir seçenek olabilir. Devam edelim. Burada arada pikler gelecek. on yedi, on sekiz. yirminci levelde Inaki Williams ve Gigot veriyor. Yine final yolu kartları bunlar. Inaki Williams güzel görünüyor. Tercih edilebilir. Devam ediyoruz. Piklerimiz var yine. Bol bol pik geçen sezonki gibi. yirmi beşte seksen dokuzluk iki tane ablamız geliyor. Bunlar da final yolu kartları. Benim bildiğim Lyon daha iyi bir takım. Herhalde bu yükselir. Belli de olmaz. Ama gene fodder bunlar. otuzuncu levelde Bruno Guimaraes geliyor. Güzel bir karta benziyor. Hem yeni başlayanlar için bulunmaz bir nimet olur. Division beş, dörtler için de iyi bir kart olabilir oyunun bu döneminde. Belli de olmaz, kırık gelir. Ekstra özellikleri olur. Bakacağız. Devam edelim. Geçen sezon otuz beş levelde, bu sezon kırk level yapmışlar. otuz beşinci levelde yine final yolu Şampiyonlar Ligi kartları bu sefer. Szoboszlai ve Dani Olmo kartını veriyorlar. İkisi de güzele benziyor. Tamamen sizin tercihiniz olur. otuz yedide sezon merdiveni görüntümüz gelecek. Ve kırkta Firmino. Acayip bir kart. Bunun üç dört yıl önce bir, bu tarz bir versiyon kartı vardı. FUT Birthday kartıydı sanırım. Tam emin olamadım. Futties kartı da olabilir. Buna benzer bir karttı. Çok iyiydi ya. Onun yerine tabii seksen yedi çarpı on da alabiliriz. Veya ben şansımı deneyeceğim diyorsanız da karışık ikon oyuncu seçimi varmış. seksen sekiz artı üç tane. Yani fena sayılmaz. Geçen sezona göre daha elle tutulur. Peki hızlıca X P nasıl kasacağız? Gördüğünüz gibi günlük görevleri yapıyoruz. Az çok demeyin. Bunları kaçırmayın. Haftalık görevler sürekli yenilenecek zaten. Sezon hedefleri zaten klasik. Teknik direktör görevleri de yenilenmiş. Oyuncu moduna giriyoruz. Oyuncu modunda da yine, yine klasik. Bunları da kaçırmayın. Clubs'ı çok yapan var mı bilmiyorum ama illaki vardır. Şu anlık X P kazanmak için bunlar var. Derseniz ben gidip forma satın alırım X P için. Bu X P'lere şu an ihtiyaç duymanıza gerek yok. Zaten çok rahat bir şekilde gene sezonu bitiririz. Ama diyorsan ben hızlı bitirmek istiyorum. Gidip mağazadan formayı alırsan gelişen formasını çok da gerek yok.